Herkese selam millet, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte ee, ne oynuyoruz? Top lane'de Mordekaiser oynuyoruz. Karşımızda yenilmezli değil de hortlağın pençesi girmiş bir vatandaş var. Yani herhalde şey yapacak, ee, tank gidecek anladığım kadarıyla. Yani garip bir oyun olacak. Şöyle bir tık vurayım. Yanlışlıkla videoyu kapatmama kaç puan peki? İlk başta böyle. Neyse. Ee, Garen'e karşı pek güçlü değiliz. Onu söyleyeyim. İlk başlarda. Yani ilk başlarda dediğim şeyde bile pek fazla değiliz yani, öyle diyeyim size. Şöyle bir bakayım. Her şeyi fail attık. Güzel. Güzel. Şimdi Ignite'ı var. Ignite üstünlüğü var vatandaşın. Tamam.
Ignite Garen alanlar adam.
Ignite Garen alanlar yıkıktır. <laughs>
Adamın dibine.
Ne zayıf darbeler. Sıcı sıcı sıcı. Yalnız <laughs> Yalnız Garen'e karşı çok güçlü değiliz ki mallık yapmadığı sürece.
Usta.
O nasıl değil lan bana?
Yapacağım mallıkları beklerken.
Ama bak bu yaptığı mallıktı işte. Güzel. Azıcık daha zorlayayım.
Ya onu bir kere... Oğlum o ründen mi geldi o kalkan?
Hangi kalkan?
Oğlum kalkan geldi Garen'e bir tane.
Hortlağın pençesi girmiş vatandaş.
Toplam pençesi kalkan değil.
Olsun boşver. Girmiş mi girmiş. Ha bu arada takımımda bir milyon master var.
Bak. <laughs> Prim.
Prim yapacağım ben. İzlenme kasacağım.
Çok ama. Helal.
<coughs> Videonun başlığını öyle koyacağım bu arada.
Neyse en azından kamera kapatarak geç.
Kardeşim dur, öyle değil.
<laughs> Bir tık modumdayım. Bir tık Seraphine mid lane'miş.
Diye. Ne diyeyim yani.
Ben de ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şimdi bu vatandaşa karşı itemleri tam göremedim ama
E ne zaman gelecek? Adam çok safe kanka, bu ne?
ondan az canım var ve benden şimdi e, önerilen eşyalarda ne var bunda? Şimdi Vadi Yaran alacağız bir tane.
Body yaran.
Vadi Yaran, sonra uğursuz koruma, sonra Zhonya çıkılabilir. Güzel opsiyoneller bunlar. Vadi Yaran'dan sonra uğursuz koruma, ondan sonra Zhonya. Aslında ilk başta Zhonya'nın alt itemini de alabiliriz. Çünkü bu vatandaş bize A D vuruyor.
Ay bot lane'e bak.
Güzel, bot lane vurduruyor. Severiz.
Biz zor seviyoruz. Kanka yani bir tık zor geçecek.
Şimdi ben base atıp gelsem. Bu adam hortlan pençesi girmiş ama ya.
Maç bir tık zorlu geçecek bence.
Bana da öyle geliyor. Rekabetli geçecek. Anana.
Abi Nami yüzünden ejderi gör. Bak şimdi çaldıracağım ben bunu değil mi?
Aa, top lane'de böyle. Top lane'de al oğlum.
Ha tamam. Yok gösterdi kendini Nami. Bir korkunç. Bir korkunç.
Çok korkunç.
Koçko.
Ama o değmedi işte bak.
Kanka altı level oldun mu kafana direkt bir ulti.
Bak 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 bak.
Oo voli sende. Kanka o volinin koşuşa bak. Çekersen ölür mü? Uy Kerem outplay ettin adamı lan. Helal lan.
<laughs> Bu neydi lan?
İki speli yok değil mi?
Evet. Sen de gel istiyorsan.
Güzel. Bu arada onu aldın mı?
Sıçra attı.
Uy helal ya.
Ne diyorsun ya?
Kanka bir, bir tık kalın mı geldin?
Babacık. Güzel.
Güzel güzel. Güzel.
Hoşuma gitti benim. Ben beğendim. Allah'tan teleportla girdik de.
E,
Merhaba.
Kanka benim o Ignite'a karşı sen bir tık zayıf gelirsin.
Evet, boşuna W bastım. Niye bastım ben W ya?
Olsun bir şey olmaz.
Bir kere vuran mı sana? Hoşuma gidiyor vurmak. Tam hasarla ilgili daha hiçbir şey çıkmamış. Şu an ondan bayağı üstünüm. iki killim var çünkü. Güzel başladık ama inşallah bunun devamını getirebiliriz. Sürekli pushlamayalım bence. Gelmek zorunda kalsın.
Kanka beni falan pi- Ha beni pikleme.
Seni piklemedi. Serap bota geliyor diyor. Çok iyi.
Nice nice.
Bu arada Garen'in bizi alma şansı şu an daha yüksek. Ultisinden dolayı. Yani onun ultisi daha iyi.
Nice. Nice.
Çok iyi.
Güzel.
dört sıfır master'ımız var. Hadi tutabiliyorsanız tutun şimdi.
<laughs> Güzel oynadık ya orayı. Şey güzel oynadı. Nami ile.
Adamlara bir pitmiyorum.
Aa, vuramadım. Buraya voli gelse keserim. Ama Garen'i bilemiyorum.
Kanka lane'i pushla sen. Hiç alamete gelme. Ben tek başıma alayım. Voli burada bu arada. Voli sana geliyor olabilir. Aynen aynen aynen.
Geliyor, gel gel, gel ben de bunu istiyorum zaten. Gel.
Tamam al abi içine, adam altı level. Selen çıkışında bekliyor. Ben de oradayım. Aa, kanka Seraphine de geldi. Geldim abi buraya ben.
Oğlum ben yok oldum.
Aa, sana neyse kanka.
C C'de kaldım ben.
Ben de siste Seraphine ayarttı ya, bakma. Seraphine üzdü beni bir tık kanka.
Allah. Hayır hayır.
Aldı mı? Oy. Ultisiyle alacak ama. Aldı aldı Akali onu da. <laughs> Ignite bırak.
<gasps> Öldü.
Bir tık çok daha oldu.
Dedim ama o kadar zorlamaya gerek yok ki.
Ultisine... Ha, ikinci ultiyi mi attı lan o? Ha, tamam alamaz.
Yetenek hızı lazım değil bize. Bize şey lazım. Ee, nasıl desem size. Saldırı hızı değil, yetenek hızı lazım bize. Heh.
Sen bayağı bir sıçtın.
Sıçtım birazcık ama <laughs> ya, yapacak bir şey yok.
<laughs> Olsun. Nasıl orada durum?
Azıcık daha zorlasana. Azıcık daha zorla bir.
O kuleye alamet alır mı? iki bin yedi yüz vuracak alamet ama.
Anlamaz bence. Baksana adamdaki can, ruh gömleği çıktı ya.
Alamaz.
Can yenilemeye bak adamdaki.
Gel gel burayı bir seri pushlayalım. Şimdi kanka benim tahminlerime göre kule sadece bir iki hitlik kalacak.
Aa şey yokmuş. Seraphine yokmuş galiba.
Gel gel gel. Al abi şu kuleyi alalım.
Vur. Vur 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 vur.
Nice nice nice.
Tamam, ilk kule gene bizden. Ben ben de sen.
Hayır kanka, bottan aldılar.
Aa, bottan almışlar. Aa.
Ge- ge- geçen el gene şey yaptık ya.
Nice feel.
Otoban ederiz top lane'e. Aha aha aha. Ama neyse. Ona yetişemez. Gel kanka gel.
Gelsene yiyorsa.
Gelemez ki abi. İkimiz de kasmışız yani.
<laughs> Vadi yalan gel.
Adam ama hasar yemiyor ha. Normal Serap'ın.
Seraphine burada. Tank Garen bu. Hasar atamayacak ama şey yapacak.
Bayağı da tank, hasar da yemiyor mu ufak?
Yo, benden yiyor. <laughs> Ruh gömleği çıktı adam. Vadi yaran.
Ben döndüm base'e ona göre.
Bu arada Morde mainleyecekseniz tam zamanı bence. Yeni itemlerle var ya. Of yani.
Yeni itemlerle hard güçlü.
Çok güçlü. Baksana hasar atamıyor adam. Bu wave'i bile alamadı.
O da misclick attı, ben de misclick attım.
Abi şu an karşıda tek sıkıntı, ya da o da sıkıntı değil zaten. Miss Fortune biraz sıkıntıydı. O da bizim bot kastı. Güzel. Aldık lan.
Gördüğünüz üzere böyle kolay bir şekilde alabiliyorsunuz.
Ama bir şey diyeyim mi? Aldık maçı.
Yanlışlıkla W verdim ama
Peki bir şey diyeceğim. Sen C T R L'ye mi kullanıyorsun, mouse'la mı geliştiriyorsun skill'leri?
C T R L ile ne yapayım, challenger'lar gibi basayım mı şöyle?
Yok lan, onlar da her zaman klavyeyle yapar. Şimdi challenge dedim lan.
Oo. Gelsin gelsin. İstiyorum, gelmesini istiyorum. Şu karakterin gerçek gücünü bir gösterelim.
Tüm takımı yolluyorum sana. Yazıyorum abi, Morde YouTuber. Başlayın.
Burada. Gelsene be. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Yalnız o kadar da değil ama.
Bir tık bir tık.
Adaleti kafama yedim.
Bir tık olmadı. Sağlık olsun. Ama bir şey diyeceğim. O Garen sizi keser.
Çok vurdu lan.
Ha, keser. Takımda o kadar fazla tank. Adamların iki tankları var. İkisi de işlevsiz.
Doğru, o Garen hasar atamıyor bu arada.
Ay totem varmış benim olduğum yerde ya. Farkına da varmıyorum.
Oğlum burada bir fight çıkacak ama nasıl bir fight çıkacak hiç bilmiyorum.
Büyük ihtimal biz dive gireceğiz ya.
Oha, çok iyi lan. Brand ulti mi bastı, bana mı öyle geldi?
Hayda.
Evet, Akali sattı.
Satmadı ya. İndirdiler desek. Brand aynen.
Lan çok vurdu.
Ben burayı totemi aldım. Neyse ben topa gidip topu bir anda açacağım. Ondan sonra adamlar diyecek ki aa hemen Master'a gidelim, sonra ben de burada beş ve bir.
Aç aç. Dur ben de geleyim bari.
Olur ama birisi midden pushlasın. Hani Nami pushlar. Bak abi direkt geldi direkt.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha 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 aha. Adalet.
Abi o o Miss Fortune çok vurdu ama. Kanka kolay gelsin sana.
Adaleti verdi mi sana bu?
Verdi verdi. Ultisi yok. Miss Fortune'un ultisi yok.
Lan! Dört kişi var orada.
Kanka adamlar adamlar bir tık
Ay. Banshee. Bir dakika, Zhonya çıkacağız kardeşim.
beş ve bir atar mı ya? Akali ne yapıyor?
Akali bir şeyler deniyor.
Ben o Akali'ye yardıma falan gitmem, haberiniz olsun.
Ölecek şimdi.
Niye böyle bir şey yaptık ki peki?
Peki ben satayım mı?
Ultim geliyor Garen, yapma bence. Oha birader, o ne öyle? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bir şey de vurmadık da bakalım.
Vur lan şuna. Öldüm.
<laughs> Günümün yarısı Kerem'in çığlıklarıyla geçiyor.
Öldüm lan, öldüm öldüm.
O panik var ya, yeter bana.
Bir baron almamız yok mu ya?
Baron değil de o Seraphine. Abi hemen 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 hemen. <laughs> Ya.
<laughs>
Ya.
Çok seviyorum şunu yapmayı ya.
Bu da kalsın bak.
Alev ruhu bu arada sarar.
Gördük Miss Fortune'un kaçışını.
Aha.
Kanka ben o Akali'ye pek güvenmiyorum. Satıyor adam çünkü.
Ben de güvenmiyorum ama bakıyorum işte bir kill var mı diye.
Three. Oy yalnız Miss Fortune gene. Aha. Bak işte. Çok vuruyor.
Çok vuruyor.
Ve ama ve işte C C yedi mi? Allah'ına kavuşuyor. Kanka etrafında iki kişi be Yo şu an kimse etrafında beklemiyor. Adam Garen Flash R yaptı amına.
Merhaba. Sisi yedim lan. Lan gel şuraya.
Çalacağım. Sen benimkini çalarsın. Ben de seninkini çalarım kardeşim. Sıkıntı yok.
Çal kardeşim. Ben senin için yaptım onu be.
<laughs> Teşekkürler.
Bence F F'lik. Diğer Brent nerede lan?
Brent
Brent, Brent yok.
en son Vayne'e biraz kudurmuştu Vayne onu kesince.
<laughs>
Ya burada kazandık maçı zaten.
Oha!
Aa!
Hayır işte.
<laughs> Ama ama şimdi item bitirdim. Güzel.
Hızlı base.
Hızlı <laughs> hızlı base abi. Mor ay helal.
Oha abi. Merhaba. Sen bir gelsene şöyle.
Kanka yalnız Nami ölmüyor.
Arka odaya alalım seni.
Nami ölmüyor. Nami tuttu. Nami tuttu.
Lan buraya ibne. Uçuyor. Lan buraya ibne. Abi uçuyor ama haksızlık var ya.
Bir tık haksızlık var harbiden.
Baron alabiliriz.
Geleyim alırız.
Kim base atıyor lan? Oha, ve Ghost'u çıktı beyler.
Vayne Hard Ghost'u Smurfing.
Oha çok. Aha öldü. Allah çarptı.
Oy, Miss Fortune ultiye bak. Bir şey diyeceğim yalnız, Miss Fortune ulti çok vurdu. Sen san devam ederse kesersin.
Ha, o arkadaki beni üzer ama.
Bana baitlesene şunun içinden. Gel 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 gel. Hello.
Hello motherfucker. Bait böyle olur aslan.
<laughs> Adama çok üzüldüm şu an.
Bu arada Nashor çıkılabilir bak şimdi şey oldum biraz. Bu can çalma var ya. Lan öl. Ölmüyor. Şimdi buna diğer item Morello. Mis. Up Real şey Rylin. Hani halsın söyleyemiyorum.
Kan.
Rylin'in kristal asası ha. Mis.
Ama bir tık bir tık ağzım yamuldu.
Ağzım şey oldu arkadaşlar.
Susamışım bakma.
Arkadaşlar susadım susadım. Böyle video çekerken çok konuşunca böyle oluyor, yapacak bir şey yok. Şurada ward var bu arada.
Takımı takip et. Neyse spoiler vermeyelim.
Lan!
Ama kanka bu son yani bu o yayınlandıktan sonra zaten.
Oha! Yalnız benim hasar çok fazla buna karşı.
Kanka bir tık fazla. Neyse bekleyeceğim burada ya. Artık adamlar açılır mı açılmaz mı hiç bilmiyorum.
Lalalalalalala.
Aslında kırk yedi saniye sonra kadim var ama ben kadim
Gelsene bir şey demeyeceğim.
ben kadim alırsam bir v beş atarım.
Atarsın lan. Aha başladık.
Çalma. Nami'ye bak, ikide iki attı adam. Lan.
İçeride içeride merak etmeyin.
Nami ikide iki attı ya, daha da bir şey demeyeceğim. Yo, Nami bir kill.
Oha son anda yaşattı lan kendini.
Bir tık F F, bir tık F F'imsi.
Efefimse. Kokuyor.
Bitti değil mi lan oyun?
Alıyorum o kokuyu.
Bitti aynen.
Bitti bitti. Lan ibne bana vuruyor.
Oğlum seri maçınız mı lan? Bu hız ne?
Ben vurmayayım azıcık.
Kadimi alabilir miyim siz bitirene kadar?
Hadi ben de vurayım.
Vurma vurma. Ya. <laughs>
Aa, basamadım basamadım. Sonya'ya basamadım.
G G.
Güzeldi güzeldi.
on beş saniye.
Ben beğendim yani, ben beğendim. Evet gençler, gördüğünüz üzere anlatmaya gerek yok. Hasarlarda yirmi sekiz K'lık büyük bir hasar bırakmayı yani bu takımda becerebilirmişiz. Vayne güzel oynuyordu ama Allah var, Vayne'le Nami güzel oynuyordu. Karşı takımın şöyle bir hatası vardı. Brand çok fazla trolledi. Garen özellikle tank çıkacağım diye hasarı olmadı falandır filandır. Boş işler. Ee, şöyle diyeyim. Yeni sezonda Mordekaiser gerçekten çok güçlü. Ee, yeni gelen itemlerle acayip güçlü oluyor.
İlk önce Vadi Yaran alıyorsunuz. Sonra diğer itemin adını unuttuydum. Neydi anasını satayım adını? Pek hatırlamıyorum. İşte onu alıyorsunuz. Videoda göstermişimdir. Ee, daha sonra karşınızda A D vuran bir şampiyon varsa Zhonya alabilirsiniz. Zhonya yoksa Morello, Riley'nin kristali falandır filandır alabilirsiniz yani. Bunlar güzel gider ki Mordekaiser kasıldı mı tutulamayan bir çar. Ee, acayip e, bir hasarı var ve bir ve beş atabiliyor. Doğru kişiyi ultinize alırsanız. Ee, eğer ki böyle öğretici bir video isterseniz Mordekaiser'la videoya beğeni atıp yorum da aşağıya atabilirsiniz. Ve hala kanalıma abone değilseniz de sağ alt taraftan abone olup yeni videolardan haberdar olmak için zili tıklarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.